Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere yine güzel bir işlem anlatacağım. Bu işlem iş yerinde bereketini arttırmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın üzerine senin iş yerin olduğu için çizgi koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı iş yerinde güzel bir yerde saklıyorsun. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını çıkartman yeterlidir kardeşim. İlerleyen zamanlarda çok güzel sonuçlar aldığını göreceksindir. Ve arkadaşlar ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Ve tek şartımız bizi Instagram'da takip etmeniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocukları susturma, yani evde çok ağlayan çocuk varsa, hani bebek, çocuk ya da benzeri şeyler, onların daha az ağlaması ya da sessiz olması, aslında bu işlem onların korktuğu şeyleri uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte evin içinde sakinliğin olduğunu göreceksinizdir. Şimdi ne yapacaksınız? Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirler. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.